Herkese merhaba arkadaşlar. Ben A V C Gaming'den Erkan. Yeni bir seriyle karşınızdayım. Minecraft bir nokta yedi nokta onda çekiyorum çünkü diğer yerlerde, e, oyunu belirli bir süredir oynamadığım için zaten bir şey olmuyor. Neyse, direkt oluşturalım. Hardcore oynayacağız. Öldüğümüzde bitecek. Belki videonun ilk gününden biter. Şimdi eğer bunu bayağı uzun süreler devam ederdi. O yüzden bu şekilde yapmayı daha uygun gördüm arkadaşlar. Sesim biraz kötü gelebiliyor, geliyor olabilir. Çünkü saat gece on üç ve biraz uykum gelmeye başladı. Şu an Don't Starve videosu yükleniyor olduğu için bayağı bir kasıyor yani. Hem de böyle bir kasma yok. Bir ayarlara bak. Şöyle. Pardon. Nerelere girdim ben? Video ayarları. üç boyutlu kapalı, yumuşak ışıklandırma. En az. Bulutlar kapalı. Tamam. Şey. Tamam ya, oldu herhalde. Bakayım. Aynen, lag birazcık gitmiş. Ya da gitmemiş. Ya çok aşırı, bir dakika ben bir videoyu durdurayım. Devam ediyoruz ar-, Devam ediyoruz arkadaşlar. Sanırsam kasma sorununu birazcık onardım. Yükleme olmasaydı şu an kasma ile ilgili herhangi bir problem yaşam-, yaşamazdık. Gecelerim birbirine dolanıyor nedense. Şöyle bir tane şunu bir abi abi failler. Hala kasma var. Yani yirmi dakika böyle. Aslında şunu bir on daha düşürsem. Mesela şu şunu on çankısa düşürelim.
sekiz, on, on üç, on altı, on yedi. Aynen on yedi tane lazım. Bu seri bitince yeniden yeniden başlayacağım. Yani o yüzden sıkıntı yok. Mesela modlu Minecraft'ta çekebilirim. Şey oynamak istiyorum. Şu an ee, süper kahraman modu. Yalnız modlar hakkında pek bilgim yok. Ama onda pek mod yok ya. Puan kazacaksın. İstediğin zırh alacaksın, giyeceksin. Kule al, kule al, dur. Başka bir şey yapma. Yani aslında güzel olabilir aslında. Yani ben severim. Bunları şu an kömür yok, akşam yakacak niyetine kullanırız. Aslında onu kırasıya kadar kullanmayacaktım ama birazcık kullanmak zorunda kaldım. Şimdilik sanırsam başka bir şeye ihtiyacımız yok. Bayağı kasma gitti ya. Daha biraz daha düzeltmek için şunu yetmişe, bunu da dokuz alacağım. Önümüzü görsek yeter beyler. Merak etmeyin, bu her zaman böyle durmayacak. Bu videoluk böyle olsun. Yoksa normal paşa paşa bir ya da onlardan hep çıkmıyor sanırsam. Olsun. Önemli değil. Hemen bunu yünü de alalım. Belli bir yerden sonra dekorasyon için kullanırız belki. Belli olmaz.
Sesim düzeldi ama yani artık güzel geliyor ama şöyle bir sıkıntımız var. Ses güzel olmasına güzel ama yani aa, yine konuşamadım. E, ağzımın nefes alma sesi böyle sesler geliyor bazen. Onlardan dolayı özür diliyorum. Diğer türlü olsa sadece mikrofonda duyuluyor sesimiz. Bu şekilde idare etmeye çalışacağız. Bir videoluk ben kasmayı idare ediyorsam siz de belirli bir süre şu ses işini idare edin. Zaten yavaş yavaş düzeltiyorum. Yani işleri rayına oturmaya çalışıyorum. Videoda herhangi bir yerden konu açıp konuşmaya çalışıyorum siz sıkılmayın diye. Yemek. Hemen aslında onu yiyebilirim. Çünkü diğerleri pişince daha faydalı. Normalde faydalı. Hemen şunları altmış dörtleyip bir tane ev yapmaya gideceğim. Zaten çok fazla zamanımız iyiydi. Bizim şu kasma sorunu. En önemlisi yer. Buraya bir yere yapmak istemiyorum. Ama aslında şurası bayağı güzel ya. Şunlar kırılsın. Ben de şunları şöyle kırayım. Ama abi burada da mesela bir şey yapacak olacaksın. Ağaçları temizleyeceksin. Şu seviyeye getireceksin. Çok sıkıntılı durumlar ya. Ne yapsam ki? Birazcık bakayım, hemen arkama dönüp geri gelirim. Yani burası da bereketli yer gibi bir şey.
İlk günden Enderman abimize çatmayalım. O Enderman miydi? Şunları şöyle düzenleyeyim. Şunları toplayalım. Bir tarla falan yaparım sonra belki. Hemen. Bayağı güzel oldu. Ya bayağı sıkıntılı geçebilir bu seri. Çünkü hardcore. Fazla tehlikeye giremem. Hoplayamam, zıplayamam. Ama yaparım ya, önemli değil. Biterse de bitsin. Ne olacak? Hardcore olmayan seri açarız. Ya da hardcore açarız. Baştan baştan böyle. Ne de olsa eninde sonunda kendimi korumayı, ne yapmam gerektiğini ya da ne yapmam gerektiğini öğrenirim. Bu benim ikinci hardcore deneyimim. Birincisini çok önceden yapmıştım. Yani o yüzden. Uğraş dur. Aslında geceye belki de otuz saniye vardır. Ama şey, E S C'de vakit geçirdiğimiz için geceye biraz daha var herhalde. Hadi keselim ya. Ne de olsa onlar bir daha spam olur. Ben... Neyse ben şöyle devam edeceğim.
Bu geceyi nerede geçireceğiz acaba? Açlık da vuruyor başımıza yavaş yavaş. Gece doğmak üzere. Yaratıklar, hardcore ve seri sonu demeyelim. Bir de şöyle bir şey var, sonunu düşünen kahraman olamaz. Ben hardcore çekeceğim dediysem her türlü sonuca da katlanacağım. Çok kötü bir yerde doğmuşuz. Bereketli ama kötü. Yani düşünsenize, köyden ayrılamıyorsunuz ama bir altın dolusu odanız var. Bir oda dolusu altınınız var. Yani holy shit, arkaya Creeper. Diğeri Creeper yüzünden sonra almıştı benim serim. Neyse, gireceğim hemen bir yere ya. Oo, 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 şunları görmesin beni. Birazcık da malzeme olsun diye yapıyorum bunları. Aa durun. Hop. Envanterimde aşırı ev yapma yerini bulalım. Ondan sonra Aferin. Vallahi aferin bana. Seriyi ilk günden bitirmeye çalışıyorum. Bari yirmi dakika yaşasaydık abi. Aha. Aha. O bayağı varmış, ben az sanıyordum. Olur abi canına. Devam. Koyuna sus ya dedim bu arada. Duydunuz mu bilmiyorum ama. Yer aramaya devam ediyoruz. Hatta videoyu durdurayım. Yer bulduğumda tekrar başlatırım ya da macera olursa.